Sevgili gençler, merhabalar. Yeni konu başlığımız Avrupa'da din savaşlarından modern devlete. Yani neden söz edeceğiz öğretmenim diyorsanız 30 yıl savaşlarından söz edeceğiz. Hangi tarih? 1618, tamı tamına 30 yıl, 1648. Biz daha önceki dersimizde Rönesans hareketleri ve Rönesans hareketlerinin bir sonucu olarak Almanya'da Martin Luther öncülüğünde başlayan Protestanlık hareketinden söz etmiştik. Ve bu hareketin sonucunda Katolik Kilisesi'ni protesto etmekten geliyordu. Almanya'da Lutherciler, Protestanlar bir güç sahibi olmuştu. Ve bu sadece Almanya ile sınırlı kalmamıştı. Avrupa'ya da yayılmıştı. İngiltere'de, Fransa'da, Avrupa'ya, Batı Avrupa'ya doğru işte Anglikanizm, Kalvinizm, Presbiteryanlık, Protestanlık gibi Avrupa mezhep birliğinin parçalanmasıyla sonuçlanan bir süreç ortaya çıkmıştı. Ve sonrasında da demiştik ki Almanya 1555'te Augsburg Antlaşması'yla kendi halkına mezhep özgürlüğü vermişti. Nasıl ama sınırlı bir özgürlüktü bu. Prensin benimsediği mezhebi halkı da benimseyecekti. Benimsemezse göç etmesine izin verilecekti. Şimdi 30 yıl savaşları dediğimizde 17. yüzyılın başında Protestan Birliği ile Katolik Birliği arasında başlayan savaşlardan söz edeceğiz. Hollanda, Norveç, İsveç, Danimarka, Bohemya, İngiltere, Fransa ve tabii ki Protestan Alman prenslikleri Protestan Birliği'ni oluştururken Kutsal Roma Germen İmparatorluğu, Katolik Alman prenslikleri, Avusturya, İspanya ve Bavyera'da Katolik Birliği'ni oluşturacaktır. Bu savaşın nedenleri nelerdir? Bir kere aslında temel siyasi nedendir bu. Habsburg Hanedanı'nın Avrupa'da tek güç olmak istemesi ki biz bunu Kanuni döneminden itibaren 17. yüzyıl Osmanlı-Avrupa ilişkilerinde de hep konuştuğumuz bir konuydu. Tek güç haline gelmesi ve bunu tek güç haline gelmek için işte evlilikleri, siyasi gelişmeleri ya da miras paylaşımlarını bir güç dengesi olarak kullanması demiştik. Ancak bu genişleme siyasetinden başta Fransa olmak üzere Avrupa'nın diğer devletlerinin rahatsızlık duyması ki bu da aynı zamanda yine siyasi gerekçeyi oluşturuyor. Ve yine az önce konuştuğumuz gibi reform hareketleriyle beraber Martin Luther'in Katolik Kilisesi'ne karşı başlattığı o başkaldırı ki bu dini süreci, dini gerekçeyi oluşturuyor. Savaşı Katolik ve Protestan çatışmasına dönüştürüyor.
Bu nedenler içinde siyasi, dinsel yapıdan, dinsel gerekçeden daha ziyade siyasi nedenlerin daha güçlü olduğunun kanıtı olarak kabul edilir. Savaş boyunca Katolik Fransa'nın Protestan Birliği içinde yer alması, aynı zamanda savaşın boyutlarını siyasi cepheye taşıdığının en büyük kanıtı olarak kabul ediyor. Yine Fransa'nın en büyük rakibi olarak Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun savaşı kazanarak güçlenmesini istemediği için Protestan Birliği içinde, siyasi yapısı içinde yer alması savaşın yine siyasi yönüne kanıt olarak kabul edilir. Sonuç itibariyle 1648'de 30 yıl kadar devam eden, önce Katoliklerin daha sonra Protestanların üstünlüğüyle tamamlanan savaş Westfalya Antlaşması ile bitiyor ki Westfalya Antlaşması Avrupa'nın hem siyasi hem dini hem kültürel yapısı üzerinde, diplomasi hayatı üzerinde derin izler bırakan bir anlaşmadır. Bu anlaşma birçok devletin imzaladığı tek başına bir anlaşma değil, birçok Avrupa ülkesinin ayrı ayrı imzaladıkları ikili anlaşmalardır ve bu ikili anlaşmaların genel adı olarak anılır. Habsburg elçilerinin Fransa ve İsveç'le ayrı ayrı imzaladıkları ikili anlaşmaların genel adıdır. Aynı zamanda bu ikili anlaşmalar noktasında çok taraflı diplomasinin ilk örneği olarak anılır. 1815 Viyana Kongresi'nde uygulanacak olan konferans diplomasisine de örnek oluşturması noktasında Westfalya Antlaşması önemlidir. Yine Avrupa'da daha önceki konferanslar dini nitelik taşırken burada Westfalya Antlaşması'na katılan devletler savaş ve iktidar sorunlarını din dışında tartışmışlar. Konferansa papalık temsilcisini çağırmamışlar, dinlememişler ve metni de papaya imzalatmamışlardır. Bu ne demektir? Bu işte Avrupa'nın artık hayatında siyasi çatışmaların, siyasi gelişmelerin daha önem kazanmaya başladığına, artık siyasi hayatta dinin etkisinin kırılmaya başladığına kanıt kabul edilir. 1555'te Almanya'da imzalanan Augsburg Antlaşması'nın hükümleri burada yenilenecektir. Almanya'da Katolik, Protestan ve Kalvinizm mezhepleri geçerli mezhepler haline getirilecektir. Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'ndan ne imparatorluk ne de kutsallık kalacaktır. Voltaire'in deyimiyle. Kutsal Roma Germen İmparatorluğu parçalanacaktır.
Avrupa'da dini etkilerin yerini modern diplomasi alacak. Uluslararası alanda modern devletler hukukunun temelleri atılacaktır. Hollanda, Portekiz, İsviçre bağımsız devletler haline gelecek. Evrensel imparatorlukların yerini ulusal krallıklar ve ulus devletler alacaktır Westfalya Antlaşması'ndan sonra. Sevgili gençler, önermeden geçemeyeceğim. Bu süreci daha iyi kavramanızda çok etkili olacağına inanıyorum. Bir tanesi Martin Luther diye biraz eski bir sinema filmidir ama yapımını hatırlamıyorum. Yapım yılını hatırlamıyorum. Biraz eski bir filmdir ama Martin Luther'in o başlattığı reform hareketlerini çok güzel anlatan, o dönemdeki işte Katolik Kilisesi'ndeki bozulmaları, Protestan hareketleri, Avrupa'daki din savaşlarını çok güzel aktaran bir sinema filmidir. Olayı tamamen kavramanıza çok yardımcı olacaktır. Hatta izlerken böyle zaman zaman Martin Luther'in bütün sözlerini duyabilmek adına durdurarak o cümleleri tekrar tekrar dinleyerek izleyin. Hatta cümleleri kendi aranızda tartışın, yorumlayın, çok önemlidir. Bir diğeri de Orta Çağ uzmanı Umberto Eco'nun, eğer kitap okumayı seviyorsanız, Gülün Adı adlı romanıdır ki aynı zamanda bir polisiye romandır. Ve aynı adla da sinema filmi vardır. Orta Çağ Avrupa'sını, Orta Çağ Kilisesi'nin toplum üzerindeki etkilerini aktaran çok güzel filmler ve romanlardır. Umberto Eco'nun bütün eserleri çok güzeldir. Hepsinin kaynağı, kendisi zaten bir Orta Çağ uzmanı, hepsinin kaynağı tarihtir. Kesinlikle öneriyorum. Bazen tabii ki akademik boyutta değil ama hafızalarınızı güçlendirir. Görsel hafıza çünkü işin içine girecek. Hafızalarınızı güçlendirir, hatırlamalarınızı kolaylaştırır. Eğer sinemayı seviyorsanız, roman okumayı da seviyorsanız aynı zamanda zevkli anlarda yaşatacak oluşumlardır. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.